Vatanı bize cennet vatan kılan ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bize emanet eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ruhu şeriflerine, onun mübarek annesi Molla Zübeyde anamızın ruhu şeriflerine, onun âbâ-ı ecdad, ümmehat-ı ceddat ervah-ı şeriflerine, Ya Rabbel Kerim onunla beraber fedai can eden cümle şühedanın ervah-ı şeriflerine, Ya Rabbel Kerim bu topraklarda bu aziz vatanın, bu dinin, bu mukaddesanın korunmasında, müdafasında fedai can eyleyen cümle şühedanın, gaziyanın ervah-ı şeriflerine, Ya Rabbel Kerim, Ya Erhamer Rahimin, mümin müminatın ervah-ı şeriflerine ve hasreten huzur-u maneviyelerinde bulunduğumuz Seyyid Hacı Mustafa Hayri Baba'nın ruhu şeriflerine hediye hibe eyledik vasıyla ile. Ya Rabbel Kerim bu aziz vatanı bize emanet eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve şühedanın ruhaniyetiyle bu vatanı, bu devleti, bu bayrağı, bu sancağı, bu dini muhafaza ve müdafaa hususunda bizleri muktedir eyle. Kuvvet, kudret ihsan eyle. Katından, kapından teyit eyle. Ya Rabbel Kerim milletimize birlik, dirlik, ayıkmak, hidayet nasip eyle. Milletimizi, vatanını, dinini, namusunu, devletini, bayrağını, sancağını muhafaza ve müdafaa hususunda ayık eyle. Ayık eyle. Ya Rabbel Kerim gaflet, dalalet ve hatta hıyanet içinde olanları ayıktır. Ayıktır Ya Rabbel Kerim. Ayıktır Ya Erhamer Rahimin. Ayıktır Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbel Kerim vatanımız, milletimiz, devletimiz üzerinde hesap kuranların hesaplarını başlarına defu ref eyle. Islahları mümkün olanları ıslah eyle. Islahları mümkün olmayanları sana havale ediyoruz. Onları Kahhar ismi şerifinle terbiye eyle. Bizleri aziz eyle. Milletimizi aziz eyle. Ümmeti Muhammed'i aziz eyle. Ya Rabbel Kerim bu aziz vatanda ve İslam coğrafyasında Müslümanların izzetini iade eyle. Müslümanların canlarının, kanlarının dökülmesine fırsat verme. Münafıkların nifakından, zalimlerin zulmünden, kafirlerin küfründen cümlemizi, nefsimizi, neslimizi, milletimizi, İslam alemini muhafaza eyle. İnsanlığa hidayet ihsan eyle. İnsanlığın hidayetine bizleri vesile eyle. İslam aleminin hidayetine, huzuruna bizleri vesile eyle. Milletimizin birliğine, dirliğine, devletimizin korunmasına, vatanımızın, sancağımızın, dinimizin korunmasına bizleri vesile eyle. Bizleri muktedir eyle. Milletimizi aziz eyle. Ya Rabbi Kerim ümmeti Muhammed'in hastalarına şifalar, dertlerine devalar, borçlarına edalar ihsan eyle.
Ya Erhamer Rahimin ve Ya Ekremel Ekremin, vatanımızın, milletimizin, devletimizin, bayrağımızın, sancağımızın korunması hususunda gayret sarf eden senin dostlarını muktedir eyle. Onların dillerine bereket ihsan eyle, ömürlerine bereket ihsan eyle, rızıklarına bereket ihsan eyle, müşkilatlarını, müşkilatlarımızı hallu asan eyle, milletimize maddi manevi her türlü bereketini ihsan eyle, maddi manevi dahili harici her türlü şerlerden nefsimizi, neslimizi, milletimizi, İslam alemini muhafaza eyle. Ya Rabbel Kerim dualarımızı kabul eyle. Dualarımızı Ehl-i Beyt hürmetine kabul eyle.